Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz birbirinden güzel pozlar verdi ve tabii ki bu görüntüleri sosyal medya hesaplarından paylaştı. Eğer sizler de Hande Erçel ve Kerem Bursin ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Biraz sonra sizler için Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.